Ben aslında uzun yılların birikimini genç meslektaşlarıma birkaç cümleyle aktarmak istiyorum. Genç meslektaşlarıma ilk önerim kesinlikle mesleklerini sevmeleri. Zaten sevmediklerini düşünmüyorum. Onun dışında hasta sahibiyle empati kurmaları, yani empatik bir yaklaşımla hasta sahibine soru sormaları ve hakikaten o çocukları sevmeleri, kedileri, köpekleri. Çünkü onlar sadece ve sadece onları getiren hasta sahibi ve bizim yapacaklarımızla hayatta kalıyorlar. Tabii ki bunun yanında literatürü takip etmek, bilgilerimizi sürekli güncellemek aslında hem bizim mesleğimiz içinde daha aktif olmamızı sağlayacak hem de hastalarımıza daha başarılı yaklaşım göstermemize neden olacak. Özetle şunu söylemek isterim, kesinlikle korunmayı unutmamalıyız. Bizim mesleğimizde öncelikli olan korunma, onun ardından doğru tanı ve onun ardından da doğru tedavi geliyor. Tabii ki hasta sahibini olayla ilgili doğru bilgilendirmek de son derece önemli.